Evet, Ares'le birlikteyiz. Ee, benim en sevdiğim hastalarımdan bir tanesi değil mi? Ha, koca kafam benim. Çok güzel yürekli, çok iyi bir çocuk. Birazcık kulağı ağrıyormuş. Şimdi kulağını muayene edeceğiz onun. Bir de iyisi aşısını yapacağız değil mi oğlum? Değil mi benim güzel oğlum? Şu an çok stresliyiz. Hiç korkma, tamam mı? Bekle orada. Şöyle şu telefonu bir alayım. Hı hı. Şimdi çok hızlı bir şekilde kulağın içini görüntüleyeceğim. Sakin ol. Aferin Ares'e. Aferin benim güzel oğluma. Sol kulağıydı değil mi? Evet, bakıyoruz içeri. Hiç korkacak bir şey yok. Bekle. Daha önce de yaptık bunu, biliyorsun. Bilmediğim bir şey değil ki. Acıtmıyorum ki canını, değil mi? Azıcık içeri daha girelim. Sen çok uslu bir çocuksun ya. Seni tebrik ediyorum. Seni tebrik ediyorum. Ya bir enfeksiyon gözüküyor. İçeride bir şey görünmüyor. Çok da kirli. Enfeksiyon yüzünden biraz şu an için öyle duruyor.
Enfeksiyon kaynaklı muhtemelen.
Evet. Kulağımızı da kaşımışız birazcık.
Muhtemelen enfeksiyon ağrı, sızı ya da kaşıntı yapıyor.
Evet. Bekle bir tane. Aferin benim oğluma. Ares tutar mısın benim için? Hı. Atlama, tamam mı? Bekle.
Sen bekle.
Hı hı.
Aferin benim yavrucuğuma. Evet, kaşıntımız da vardı herhalde. Daha önce de kullanmıştık.
Şey vermişti, antibiyotik, antibiyotik vermişti.
Birazcık ilaç kullanacağız. Hı hı.
Bir de e, vitamin kullanmıştı. Hani Akın abi? Akın abi nerede?
Ben?
Oo.
Çok pismiş ya.
Yok, gayet normal.
Akıntı var.
Akıntısı var.
Normal tabii canım.
Enfeksiyon oğlum.
Enfeksiyon varken gelişir hemen. Şimdi diğer kulağını da kontrol edeceğim. Orada bir enfeksiyon var mı onu da görelim. Çift taraflı mı kullanacağız, tek taraflı mı karar verelim ilacımızı.
Bu endişe ettiğimiz böcek çöp.
Şu an için herhangi bir uyuz böceği falan gözükmüyor.
Yok yok hayır.
E, kulak zarına kadar baktım ama çok kir var. İçerisinde biraz boşalması lazım ama herhangi pis bir soğuk da görmedim. Olduğu zaman hemen görüyoruz onu genelde.
Hı hı. Tamam.
Şimdi diğer kulağımıza hemen geçelim. Evet, bu kulağına da bakacağız tamam. Acıyan kulağına bir şey demediysen buna hiçbir şey demezsin eminim ki. Bekle bakalım. Aferin benim güzelime. E, muhtemelen arkadaşlarından kapmış olabilir.
Hayır.
Dışarıda oynadığı arkadaşları var ya, onlardan
Hayır.
Var var var.
bazen geçebiliyor.
Kanguşuydu, şuydu, buydu var. Hepsi var.
Onlardan çok fazla kulak uyuzu da geçebiliyor ama biz aslında dış parazit için önlemlerimizi alıyoruz ya.
Hı hı.
Onun faydasını görüyoruz aslında o aşamada.
Ares.
Ares, sana ilaç uygulayacağız şimdi.
Kanguş diyor. Aa, gel buraya.
Ben ona bir kulak damlası getiriyorum ama onu uygulayalım.
Tamam. Hayır hayır. Buradan kalkmak yok. Stresi de bırak artık. Bir şey yok. Hadi. Hani bir dişini ağzını kapat da göster yamuk dişini.
Aha.
Ah.
Ne oldu?
Hani?
Kim geldi?
Ares bu ne?
Aha biri geldi, biri geldi.
Bak bak. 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 Hani? <laughs> Gördün mü ağzını yamuk ağzı yapıyor. Hafif dişi ne zaman içinde yamultmuş ön diş bak alt alt.
Şurası mı? Evet.
Nasıl oluyor biliyor musun? Hatırlar mısın? Sana şey için geldim. Damağı mı yapışık bunun dedim. Hani ağzını kapatamıyor.
Ha.
<laughs> O bir şey kaldı. Ağzını bir kapatsın şöyle.
Kalıyor mu orada? <laughs> Tam kapak fotoğrafı yapmalık ya.
Hayır.
Evet Ares'ciğim. Şunu uygulayalım. Ama iki kulağı birden uygulayacağız. Bunda daha hafif var.
Sana bağlı. Sen ne istiyorsun?
Yaklaşık beş altı damla kadar.
Sen bize akın günde bir kere.
Günde bir kere uygulayacağız. Hı hı.
Okuldan geldiğinde hemen yap damlası.
Oh, masajını da yapalım.
Şimdi öbür tarafını nasıl yapacak?
O da kaşınıyor ya, inşallah hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Bekle bakalım.
Bekle. Ares.
O biraz zorlanacak oğlum.
Yavaş, sakin. Hiç acıtmayacağım. Çok özür diliyorum. Evet.
Hı.
Hemen bitecek. Biliyorum. Kaşınıyor da. Ağrıyor da biliyorum. Bu ağrılarını da geçirecek. Evet benim güzelim.
Abi.
Aferin sana. Oh, yarın daha da rahatlayacaksın. Ondan sonraki gün daha da rahatlayacaksın, tamam mı?
Hı.
Haftaya bir kontrolümüzü yapalım.
Geleceğim geleceğim.
Bir hafta devam ederiz. Aşısını da hafta yaparız inşallah.
Öyle mi yapalım? Tamam. Tamam.
Bu benim koca yanaklıma bak ya. Aferin sana, seni tebrik ediyorum. Bu kadar bitti işte.
İşte üç dört aydır bizimle çok net iletişim kuruyor.
Kaçıyoruz şimdi, tamam mı buradan?
Hani değişik bir karakter var. Bayılıyoruz artık ona.
Bu, bu ırk başka ya. Bu ırk çok başka.
Ya biliyorum, dedesini sen yetiştirdin.
Evet.
Dedesini sen yetiştirdin.
Ares'in dedeleri, dedesi beni büyüten köpek. O yüzden ben bu ırkı bir ayrı seviyorum. Değil mi oğlum? Senin deden benim dadımdı, biliyor musun? Evet.
Şimdi de bizim dadımız oldu.
Kalbini sevsinler seni. Çok güzel çocuksun sen. <laughs> Duruşa bak. Ay, harika.
Nereye nereye?
Tamam, bekle bekle. Evet, muayenemiz bitti, seni tebrik ediyorum. Hadi koş, bitti, gidebilirsin.
Hadi.
Aferin sana.
Aslan parçası. Yürü. Deşme yok. Hiçbir şey yok.